Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tek renk yazmam, tek renk ipim var. Yine tek sıra bir oya modeli göstereceğim. Sallantılı bir oya modeli olacak. 21 numara tığ kullanacağım. Cenk marka yazmam var. Cenk diye düşünüyorum. Cenk değilse kesinlikle Ebru'dur. İki markayı genelde kullanıyorum. Altın Başak 87 numara ipim var. Tığlamam iki zincirle. Hemen şöyle göstereyim. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarsanız benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Köşeleri de şöyle göstereyim. Evet, şimdi ben hemen oyamın yapımına başlamak istiyorum. Güzel bir model. Kolay diyebilir miyim bilemedim şu an. Biraz el oyalayan bir model arkadaşlar. Hemen ipimi tığıma sabitleyerek oyama başlamak istiyorum. Bir defa doladım. Oyamız trabzanla başlayacak. Şöyle tığ battısından giriyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Önce bir kez çıktım bakın. Sonra iki, sonra iki. Bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle trabzanımın etrafından dolanıp tepesine bir tomurcuk yaptım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından giriyorum. 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Etrafından dolanıp tepesine bir tomurcuk yaptım. Bir zincir, bir defa doladım. Bu şekilde aralarda ben 5'er tane böyle tomurcuklu trabzanlar yapacağım. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz ama 5'ten az çok yani bilemedim. Bence 5 ideal oldu. Azı da çoğu da hoş durmaz diye düşünüyorum. Tabii ki videonun sonunda oyayı gördükten sonra buna siz karar verebilirsiniz. Herkesin zevki, tarzı farklıdır. Evet, böyle. Şimdi ben 4 tane yaptım. 4 taneden göstereyim. Bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum arkadaşlar, bakın. Küçük. Gayet küçük şu örümcek mesela. Bir tığ battı uzunluğunda belki. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamın şöyle tersini çeviriyorum. Burada örümceğimizin baş kısmına 5 zincirimi batıyorum. Kapatıyorum. Buraya bir tane yuva oluşturmam lazım. Bakın yuvamı oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Dönüş için oyamın düzünü çevirdim. Şimdi buraya bir sık iğnesiyle giriyorum. 5 zincirlik yuvama bir sık iğnesiyle girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine yuvama girdim, kapattım. 5 tane sık iğne yapacağım yuvanın içine bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yaparken çok şekilsiz görünecek biliyorum. Yine de devam edeceğim tabii ki de. Şu an bu ne <laughs> diyebilirsiniz. Oya bittiğinde kendini gösteriyor. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle oyamı çevirsem yeterli. Oyamı çevirdim. Bakın burada 5 zincirlik yuvadan sonraki ilk sık iğnenin içine batıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, çevirdim oyamın düzünü. Hemen 5 zincirlik yuvamın içine 5 zincirimi battım, kapattım. Kenara 5 zincirlik kenarlar oluşturuyoruz. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çevirdim oyamın tersini. Yine bakın şu kenardakini saymıyoruz. Bundan hemen sonraki sık iğneye batıyoruz. Dediğim gibi el oyalayıcı bir model. Videoda göstermesi de biraz zor. Ama yaparken bilmiyorum, bana çok zor gelmedi açıkçası. Hemen dibindeki sık iğneye battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çevirdim ön yüzü. Yine kenara 5 zincirlik bir tomurcuk yapıyorum. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Çevirdim arka yüzü yine. Yine bakın tomurcuktan, kenar tomurcuğundan sonraki ilk sık iğnenin içine batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, çevirdim. Şimdi burası en üst kısım. 5 zincirimi yuvamın içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine 5 zincirimi yuvama kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Şöyle biraz ip dolayayım parmağıma. İpim bitti. Evet, şimdi bir alt sıraya bir sık iğnesiyle bakın iniyorum.
Bunu isterseniz daha böyle uzatabilirsiniz arkadaşlar. Bana bu kadar yeterli. Şimdi alt sıraya sık iğne ile indikten sonra 1, 2, 3, 4, 4 zincir çekiyorum. Aynı yere aynı şekilde kapatıyorum bakın. Şimdi bir alt sıraya iniyorum bir sık iğnesiyle. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum. En alt sıraya iniyorum, başlangıç sırasına. Buraya da 1, 2, 3, 4 zincir çektim şöyle. Aynı yere kapattım. Yanına da bir sık iğne yapıyorum burada. Başlangıçta da bir sık iğne ile başlamıştım çünkü. Şimdi bir zincir çektim. Yine diğer taraftaki örümceğin boyutunda bir tane örümcek yaptım bakın. Bir defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. 1, 2, üçlü bir trabzan yaptım. Tomurcuğunu da yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle etrafından dolandım, kapattım. Bir zincir. Bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Bir zincir. Böyle devam ediyor. Ben şimdi bunun yanına iki tane daha yapıp ütüleyip size göstermek istiyorum. Model budur arkadaşlar. Elimizden çıkmış ütüsüz hali böyle. Hemen ben birkaç tane daha yapıp geliyorum. Modelimizin ütülenmişi bu şekilde. Küçük bir değişiklik yaptım. Tekrardan başladım. Hemen söylemek istiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sizinle yaptığımız modelde bu sırayı yaptık, bu sırayı, bu sırayı yaptık. Bu sırayı son olarak yaptık. Ben böyle bir sıra daha geçtim. En üste tomurcukları koydum. Yani 1, 2, 3, 4, 5 katlı oldu. 5. katta tomurcuklar var. Görmüş olduğunuz gibi araya da 1, 2, 3, 4, 5 tane koydum. Böyle daha uzun oldu, daha sallantılı. İsterseniz başta yaptığımız modeldeki gibi 1, 2, 3, 4. kattan dönebilirsiniz. Ama böyle daha bir gösterişli oldu sanki. 5 tane ara konusunda hala kararlıyım. 3 yaparsanız inanılmaz sıkı olur ve oyanız bitmez.
6-7 yaparsanız seyrek olabilir. Şu an yakın çekim olduğu için oya size büyük görünüyor olabilir ama bakın küçük gerçekten oyalar. Şu benim parmağım, benim parmağım da küçük aslında. Oya oldukça küçük, çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Yaparken zaten kendiniz bakarsınız oyanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, ona göre isterseniz 5 katlı, isterseniz 4 katlı yaparsınız. Şöyle sallantılı bir model. Herkes tercih eder mi bilmiyorum ama değişik, günlük kullanmaya ya da hediyelik olarak güzel olur diye düşünüyorum. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Mesela 3 renk, 3 modeli bu renkle yaptınız. Diğer 3 modeli başka bir renkle yapabilirsiniz. Kendi yorumunuzu bu şekilde katabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.